Oo. Ben üzüm şeysi hatta şey yarı yarıya.
Ha?
Ah, maşallah maşallah. Sıktığımız üzümü şiresi yapacağız. Sabahleyin ateşi yakarız. 3 gün, 3 gece bunları meşe odunla kaynatacağız. Daha ateş vermedik buna. Bu sene üzüm bereketliydi. Hasatı çok güzeldi. İşte sıkmaya başladık.
Bak Akif'inkine de mesela bize söylediler de yetişemedim.
Yaptığımız üzümleri ayrı yapıyoruz. Mesela şey şiresi ayrı, bastika, biraz bastika şey yapıyoruz. Biraz da şaranlara, biraz da şey yapıyoruz, pekmez yapıyoruz. 2-3 gün böyle ateşte bırakıyoruz, kaynatıyoruz. Sonra bastık yapıyoruz, şaran yapıyoruz, satıyoruz.
Yok.
Çok güzeldir yani.
Böyle poz vereceğim.
Ya.